Selam arkadaşlar. Bugün size gardırobumu açıyorum. Çünkü baseni olan kızlar buraya. Benim vücut tipimde olanlar için, yani baseni olanlar için bunu saklama yollarını göstereceğim. Ne giyersek basenimiz meydana çıkıyor, ne giyersek basenimizi kapatabiliyoruz. Size iki farklı kıyafet giyerek bunları direkt göstererek sizinle paylaşacağım. Benim vücut tipim kum saati demek isterdim ama pek kum saati değil, yani şöyle ve şöyle, yani armut tipim. <laughs> Armut tip deyince de çok çirkin oluyor ama neyse. Evet. Yani armut tipinde olan kadınlar buraya. O zaman isterseniz hemen uygulamalı olarak başlayalım. Fakat şöyle bir problemim var. Aynam yok. O yüzden şu şekilde olacak. Geriye gideceğim ve size öyle gösterebileceğim. Koşullarımız bunlar arkadaşlar ama bence görebilirsiniz diye düşünüyorum. Üstümde stretch bir jean var ve üstüne de içine soktuğum bir bluzla başlayayım istedim. Bu giydiğim aslında basenimi gösteriyor arkadaşlar ama bunu kapatmanın iki yolu var. Bir, topuklu ayakkabı giyerseniz bacak boyunuz uzadığı için daha zayıf görüneceksiniz. İki, üzerinize basen kısmını kapatan bir ceket giyerseniz de hem şık hem de spor bir görünüm olacak. O halde ilk olarak bununla başlıyorum. İlk şu an basenli halimi göstereceğim size. Bakın. Hop. Bütün hatlarımın, yani genişliğim ve atıyorum işte deforme olan yerler şu an meydanda. Topuklu ve ceketi tek tek giyiyorum. Arkadaşlar topuklu giydiğinizde bir anda bacak boyunuz uzadığı için algı sizin bir anda bacak boyunuza kayıyor. Yani yine de şu şekilde oluyor insanlar. Wow, bir şey geliyor. Bunu bir de ceketle kapatırsanız ne oldu? Hemen basen kısmı V şeklinde indiği için ne oldu? Hemen basen kısmınız kapandı. Yani böyle minik triklerle, çünkü yürüseniz de artık sizin basen kısmınız kapalı. Baseni olan kızlar demek ki burada ceket değil, burada ceket giydiklerinde ve topukluyu hemen çaktıklarında bir anda boyları uzuyor ve hiç de dikkat basene kaymıyor. Başka alternatiflerini de vereceğim şimdi. Pantolonumu çıkarmadım. Yine akşam için mesela siyah bir şıklık elde etmek istiyorum derseniz ve yaka giydim ki algıyı V'de toplayalım. Üzerimdeki tunik yine uzun, yine baseni kapatacak yerde. Bakın arkası tül şeklinde ama yine şuraya kadar iniyor. Yani yine baseninizi kapatıyor. Ama yok bana bu yetmedi, ben hiç rahat edemedim derseniz bakın kısa ceket değil.
Yine uzun ceketlerle bunu kombinleyebilirsiniz. Hem de uzun ceketler aslında insana daha havalı gösteriyor. Yani kapalı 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 ama bu arada takı falan takarsınız. Hani derin bir göğüs dekoltesi verdiğinizde o kapalılık tek bir yere odaklanmayı sağladığı için basenden aslında göğüs kısmınıza alıyor. Aslında insanlar artık çok böyle şıkıdım şıkıdım giyinmiyorlar da gündüze hem geceye aynı şeyleri giyebilecekleri şekilde devam ediyorlar. Artık bu pantolonumuzdan kurtulma vakti geldiyse jeanlere geçelim. Ne demiştim? Armut tipi olanlar beli ince, basenleri daha geniş oluyor. O zaman belimizi biraz ön plana çıkarmamız lazım. Çünkü bu bizim avantajımız. Yani her kadının beli ince olmuyor. Demek ki senin de ince. Belini ön plana çıkaracak boyda bir body. Bu arada kısa olabilir, uzun kollu olabilir ama birazcık göbeğin görünsün diye tavsiye ederim ve mutlaka yüksek bel jean giymek zorundasın. Ve jean'i de seçerken şu olacak arkadaşlar. Bakın bu biraz tok bir kumaş. Evet, yine benim basenim var ama yani basen yayılmıyor. Tok bir kumaş olunca o birazcık daha seni toparlıyor. Altına spor ayakkabı giyebilirsin. Ben şu an evdeyim diye giymedim ki bence spor ayakkabı giy. Artık gece de gündüz de spor ayakkabı giymeye dön. Algı nerede olacak? Tabii ki insanlar önce sizin belinize bakacak. Benim tavsiyem size tok kumaş, yüksek belli bir jean giymeniz. Fakat size iki farklı jean modeli daha göstereceğim. Ben yine de basenimi böyle rahat edemiyorum derseniz ne demişti? Basen kısmınızı kapatacak bir ceketle belki yine daha rahat edebilirsiniz diyorum. Bu arada bunun kışlık versiyonu için ne yapacağım? Tabii ki hemen üzerine uzun kazaklar giyebilirsiniz. Biz genelde baseni kapatacak uzunlukta kazakları seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan sonrası bizim için incecik yani. Burayı kapattığında, uzun bir şey giydiğinde hani önden de arkadan da baksan incesin. Bu arada üstümdeki body'yi hiç değiştirmiyorum ki aradaki farkı görebilin. Deminki dar bir jeandi ve biraz tok kumaş dediğim gibi vücudunuzu sardı. Bu da tok bir kumaş fakat yine yüksek bel. Yüksek bel olmasının avantajı beliniz her zaman ön plana çıkacak ve daha ince görünecek. Bunda jean de birazcık daha geniş. Bunları da giyebilirsiniz. Evet, bu kısım biraz geniş görünüyor ama hani önemli değil. O bazen istenen bir şeydir ya. Hani algı burada, evet birazcık basenim var, evet görünüyor ama kötü bir görüntü değil. Ama yine tok kumaş. Yani burada önemli olan tok kumaşları tercih etmeniz. Ve şimdi orta bel bir jean'e geçiyorum. Aradaki farkı göreceğiz. Pantolonumuz burada. Şimdi artık göbek hani şuralar falan meydana çıktığı için pek hoş olmuyor.
Böyle gösteriyorum. Yani artık kalçanız biraz daha geniş duruyor. O yüzden ben böyle jeanleri kısa bir body ile giymenizi tavsiye etmiyorum. Bunları uzun gömlek giyerseniz daha ince bir görünüm oluyor ama yine her zaman tavsiyem dize yakın bir ceketle de basen kısmını kapatmanız. Malum önümüz kış. Hani kumaş pantolonlar var ya, bunların da yine yüksek bel olanını tercih edin. Bunlar da sizin baseninizi aslında saklıyor ve içerisinde de rahat hareket etmenize sebep oluyor. Üstüne de hani istediğiniz gibi bir kazak giyerek içinize sokabilirsiniz aslında. Şöyle üzerinize yine bir kabanınızı aldıktan sonra bu şekilde bir görüntüyle devam edebilirsiniz. Tabii hani ben şu an tek renk gibi gösteriyorum ama bunları tabii takılarla falan süsleyin. Yani biraz daha havalı olsun. Ben bele hep vurgu yapıyorum, bunu seviyorum. Çünkü bir yerde pürüz gördüğünüz bir şey varsa diğer tarafta güzel olan başka bir detay vardır ve bence bizim gibi benim tipimde olan kadınların da güzel yeri belleri ve bunu da ön plana çıkarmak zorundayız. Ve şimdi eteklere geçelim. Üç farklı eteğin duruşunu göstereceğim. Yine baseni olanlar için benim tercihim bu. Yapışmıyor ve hafif çan şeklinde indiği için hatlarınızı belli etmediği daha iyi bir görüntü veriyor. Ve şöyle kalem bir etek aslında giydim. Ama benim basenim olduğu için çok kalem gibi durmadı. Yani yine bakın biraz açılma oldu. Yani bunu giyerseniz bakın biraz şuradan potluklar olacağı için ve baseniniz meydanda olacağı için böyle bir görüntüye sahip olacaksınız. Şöyle diyelim. Bunu da size bu şekilde göstermiş olayım. Baseniniz ortada. Bunu ise asla giymeyin. Yani bu tamamen hem de penye yapışık bir şekilde olan eteğimiz. Bütün hatlarımız meydanda. Sakın giymeyin. Kıvrım kıvrım etraftayız. Ben de çok isterdim giyeyim bunu ama baseni olmayan dümdüz kızların giymesini tabii ki tercih ediyoruz. Şimdi az önceki eteğin bir versiyonu olarak elbiseyi göstereceğim. Asla asla giymiyorsunuz. Ben bunu bir heves aldım. Hani bir gün giyerim dedim. Asla giyemedim. Çünkü benim vücut tipime bu uygun değil. Komple saran kalem bir elbise. Çok çirkin. Sakın giymeyin.
Bakın. Yani hani bütün hatlarımı cümle aleme göstermek istiyorum derseniz buyurun. Göğsünüzü gere gere gösterebilirsiniz. O zaman biz ne giyiyoruz? Şimdi hemen ona dönüyorum. Bizler yine böyle elbiseleri tercih ediyoruz. Hem bakın daha uçuş uçuş. Yani asla basen bölgenizi belli etmeyecek. Hem daha böyle sizi cıvıl cıvıl gösterecek bir elbise modellerini tercih etmenizi öneririm. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben size kendi giyindiğim tarzda bir şeyler verdim. Bu arada basen kötü bir şey demek değil. Sadece onu ne şekilde ön plana çıkarmak istiyoruz? Bu önemli. Mesela giydiğim kotlarda yine basenimiz evet görünüyor ama biraz daha derli toplu görünüyor. İşte hedef bölgeyi basen yerine bele çekiyoruz veya göğüse alıyoruz. Böyle küçük detaylarla bence siz de giyim şeklinizi yönetebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğendi tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.